Bontera mikrobiyal gübremizi temiz suyumuzun içerisine karıştırarak tavsiye edilen dozda döküyoruz. Daha sonra Bontera sıvı deniz yosunumuzu karıştıracağız. Bontera sıvı deniz yosunumuz da okyanustan elde edilmiş Aspergillus nodosum ırkını içeren tamamen organik okyanustan toplama şeklinde elde edilerek üretilmektedir. Bunu da bakterilerin hızlı aktif hale gelmesini, daha aktif olmasını ve kısa sürede aktif hale geçerek bitki için faydalı olmasına olanak sağlıyor. Aynı zamanda sıvı deniz yosunları bakterilerimiz için ortamdır. İkisini hem karıştırıyoruz. Daha sonra iyice karışmasını sağlıyoruz. Bu karışımdan bitki başına 2 litre gelecek şekilde bitkimizin gövdesinden başlayarak aşağıya doğru bitki çevresinde uygulama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi toprağımız hafif nemli. Bugün aynı zamanda temiz su da verdik. Eğer toprak nemi yeterli ise bakteriler ve uygulamalarımız daha hızlı sonuç alacaktır. Bontera mikrobiyal gübre ve Bontera sıvı deniz yosunu toprağınıza ve bitkinize değer katmaya devam ediyor.